Gel, gel, gel. Tamam. Tamam. Almanya emeklisiyim. İsmim Halit Görmez. Bu kardeşim, engelli kardeşime 3 tane araba hediye ettim. Şimdi arabam yok. Amcacığım dedi, tekrar beni bir araba sahibi yaparsan memnun olurum dedi. 3 ay önce bana bu müracaatı yaptı. Ben de şimdi Almanya'dan arabayı getirdim. İsmail engelli kardeşime Allah rızası için hediye ettim.
Almanya'dan Allah razı olsun bir araba hediye etti bana. Kendisi Halit abimiz. Allah razı olsun.
Ne engellisiniz?
Çocuk felci. Felç, felç.
Kaç yaşından beri?
1 yaşından beri. 60 doğumluyum ben.
Allah razı olsun.